Ananı avradını. Bu ne? Bu nasıl bir şey amına koyayım ya? Bu nasıl bir masa anasını? He, neye takıldı bu? Bir şeye takıldı, anlayamadım bak. Sen de bir rahat dur anasını satayım. Allah Allah. Neyse videomuza başlayalım, yeter lan. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar neler mi yapıyoruz? Başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar en iyi yapı yapan kazanır oynuyoruz arkadaşlar. Yani kısacası Just Build oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ben birazcık arkadaşlar sorunluyum. İdare edin lütfen. Tamam, Just Build burada burada. Ben ne girdim? Ben ne girdim? Hiçbir fikrim yok. Çık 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 çık. Biz solo gireceğiz. Solonun da solosu kardeşim. Biz Pixel Solo yani kısacası. Arkadaşlar biz bir Pixel Solo, tamam. Güzel. Ne yapacak? Ne yapacağız? Yok, Fire, Movie, Alien, yani böyle neydi lan Alien? U F O U F O. Yani bu e, uzaylı uzaylı. Haydi hadi uzaylı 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 uzaylı. Haydi lütfen uzaylı gelsin. Uzaylı gelsin ve hayır ne lan? Hayır ne? Böyle ateş gibi bir şey mi yapacağız? Tamam. E, o zaman çok kolay. E, bunu al, bunu al. E, sonrasında e, neyi alacağız? Şunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Ve başkası başka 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 şu nether taşlar nerede lan? Nether taşlar. Alo. E, nether taşlar neredesin? Acaba başta mı? Bir dakika. E, nether yazalım. E, nether taşlar, nether taşları. E, alo. E, burada tamam. Güzel. Bir de arkadaşlar kamp ateşi. Kamp ateşi nerede? Kanka ateş yazsak çıkar mı? Kamp ateşi. Tamam. O zaman şöyle hemen hızlı bir şekilde bir yuvarlak çizmemiz lazım. Ee, siz böyle bak, siz böyle şey yap olduğuma bakmayın. Ben gerçekten kralında kralı arkadaşlar. Hani siz beni bilmiyorsunuz ha. Siz hele hele beni şu anda bilmiyorsunuz. O yüzden böyle dalga geçiyor olabilirsiniz falan filan. Neyse çok fazla boş yapmadan. Kanka şunu yap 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 yap. Ee, fazla vaktimiz yok gördüğünüz gibi sağda. Göremiyorsunuz kamera çünkü sağda anasını satayım. Ee, tamam sorun yok. E, buraya da bir şeyler koy işte. Ee, şuraya da karataş koy. Buraya da karataş. Tamam güzel sorun yok. Şimdi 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 şöyle bazı şeyler koyalım arkadaşlar. Kamp ateşleri, mamp ateşleri şöyle koyalım. Nasıl üç tane koyduk anasını? Oha burada da nasıl üç tane var? Tamam güzel. Oğlum burada da üç tane var. Oğlum biz düpledik mi? Ne yaptık kanka? Hile mi var lan şeyde? Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle bir şeyler e, yapalım. Tamam. Aa, çok zamanımız yok. Çok fazla zamanımız yok. Çok fazla zamanımız yok. O yüzden şöyle e, mantıklı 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 düşünelim. E, şöyle kamp ateşi dedik biz de. Kamp ateşi. O zaman fire'dır yani böyle ateş gibi bir şey. Tamam. Sorun yok arkadaşlar. üç dakika kaldı. Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Hiçbir şekilde. Hiç şey sakin arkadaşlar. Ben hallederim. Abiniz burada. Ee, siz bir merak etmeyin kanka. Abiniz burada. Hemen halledecek şöyle kamp ateşi. Ateş yapacağız yani. Neyse boş verin arkadaşlar. Ateşle ile ilgili bir şeyler yapılacak falan filan. Hemen şöyle hemen bitirelim. Kanka bunda fazla zaman boş harcama. Fazla zaman harcama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son zamanlarda e, bütün e, Bedrock tak işte Bedrock olsun, e, şey olsun, e, Java olsun, Yani oynadığım bütün arkadaşlar oyunlarda e, işte resource pack'ler aynısı. En sevdiğim resource pack bu arkadaşlar açıkçası hani. E, öyle söyleyeyim. Şimdi ama şöyle ateş yapmak için A mı alacağız? Ah ah ah. A A A lazım lan. Ba dur dur bir dakika bir dakika. Ahı nerede bulabiliriz? Ahı ahı ahı. Alo hey. A yok lan. Dur buradan mı? Yok burada hiç yok zaten. Burada yok, boş ver boş ver boş ver. Fazla zaman kaybetmeden kanka. Şöyle şey yapacağız. Hemen arkadaşlar. Acaba neye benzedi bu? Hiçbir fikrim yok ama e, bir şeye de ben benzediği gibi gözükmüyor da. Haydi neyse arkadaşlar. Sanki meteor düşmüş buraya gibi e, bir şey benzedi. Hemen e, dediğim gibi bunları hızlı bir şekilde şöyle e, yapacağım. Bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Daha sonra ise İşte arkadaşlar daha sonra şöyle e, magma bloğu falan var ise, bir şey var ise e, şöyle nether taşları olacak. Bunlar olacak. Campfire, işte bu ortada campfire gibi bir şey. Son bir dakika, son bir dakika, ben e, fazla bakamadım ya, ben fazla e, bakamadım hani ne olduğunu falan. Kara taş şey olalı, olsun. E, işte burada kara taş olsun, şey olsun. Kanka bu çok uzundu. E, burada şey olsun, netherite olsun. Netherite diyorum işte bir şeyler. Kankacım olsun. Tamam, son e, elli saniyemiz. Tamam. E, bitti gibi bir şey arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Hemen şöyle ortada büyük bir campfire. Ateşleri. Ateşle alakalı bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. En azından bir şey bulmam lazım benim. Mesela A olabilir, bir şey olabilir. Bu bunu bu, bu A yok mesela. Oyunda A yok ya. Burada A yok. Nasıl bir şey bu? Ah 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 kardeşim bak. Şimdi bir şey diyeceğim. A, A nasıl yok lan? Yaprağı. Yaprağım, ben A istiyorum. A. Neyse bitti galiba. Yapılacak bir şey yok ama e, başka e, çakmak taşı, çakmak taşı, çakmak taşı. Çakmak taşı var mı? Anasını satayım, çakmak taşı dahi yok. Tamam neyse, böyle bitti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Böyle bitsin kanka. Ateş mi oldu? Hiçbir fikrim yok ama. Ha, neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar, tamam. Bu ne oğlum? Kanka meh meh. Kanka meh meh, tamam. Arkadaşlar meh meh yapıp arkadaşlar bunu göstereceğiz. Yeah. Oğlum taktikli taktikli. Hayır işte yapmış. Ee, bizim yaptığımız ateş mi yoksa Merkür mü çarptı dünyaya? Hiçbir fikrim yok ama belki başka bir şey yap kanka. Bu da meh meh meh. Yo, aslında arkadaşlar mantıklı düşünmemiz gerekiyor ama e, bu da ateş değil, bu bambaşka bir şey, anladınız mı? Bu ateş değil, bu bu başka bir şey yani. O yüzden arkadaşlar meh meh yani meh yani. Devam ki devam ki, haydi hızlı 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 hızlı. Aa, bu mu ateş? Kanka bu ne? Tamam hadi ben sana okey diyeyim hadi. Hadi hadi hadi. Okey diyeyim hadi. Adamlar okey demişler. Bu meh demiş mesela. Meh git hadi hadi. Meh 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 hadi. Bu ne? Evet benimki love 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 my friend. Love ananızı sevdiğim. Lan love lan. Lan love. Okey de vermiş bu adam. Başkası. Zaten maçta o kadar adam yok anasını satayım. Bu nasıl bir maç lan? Nasıl kimse yok? Kaç kişi var? Lan beş kişi varız lan. Ee, hadi hadi benim benim. Aa, aa, tamam ben de size meh diyeceğim. Ananızı var ya. E, e. Ya yarısından fazla arkadaşlar maçtan çıktı artık. Nasıl halledeceğiz bunu bilmiyorum ama. Kanka bu ateş mi? Bu ne? Tabii mi? Tabii mi? Hiç kimse arkadaşlar böyle şey yapmayacağız.
Game over. Evet, birinci olan Ali Beten, yani ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynen aynen gördüğünüz gibi. Nasıl bir şeymiş bu kanka? Sevdiniz mi sevmediniz mi? Ona göre yani böyle böyle yani. Tamam, güzel yaptık arkadaşlar. Hemen ikinci maça geçeceğiz. Ee, geçmeden önce e, back to hub diyeceğim arkadaşlar. Yeni bir e, maç bulmam lazım, yoksa harbi var ya birazcık şey oluyor. Solos. Evet aynen solo arkadaşlar. Bir gün e, mesela e, ikili girebiliriz, üçlü girebiliriz arkadaşlar. Tamam, bir gün gelir ama nasıl olacağını bilmiyorum. Süre fazla mı olur, az mı olur? Crocodile, Cow, Waterfall, School. School kesinlikle olmaz. Çikolata da olmaz. Crocodile aynen. Timsah. Hemen timsah, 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 timsah gel, timsah gel. Crocodile işte bu. Timsah. Tamam. Hemen arkadaşlar timsah için e, alacağımız mesela bu. Mesela yeşil ile alakalı arkadaşlar e, şeyler olacak. Mesela timsah için e, dişini falan düşünmemiz lazım. Dişi mesela beyazdan. Beyaz olacak en mantıklı şey e, bunlar veya bunlar. Sonra arkadaşlar gözleri siyah mı olacak? Hemen şöyle e, siyah beton alalım. Mesela işe yarar. Siyah e, tozu, beton tozu bu. Tamam, bu bu kadarcık e, yeterli arkadaşlar. Bu adamlar nasıl şey bitiriyorlar? Top e, floor floor bilmem ne değiştirme. Tamam, o önemli değil. Hemen arkadaşlar şöyle e, şeyini yapalım. Kuyruğunu yapalım. E, adamın tabii arkadaşlar şöyle yani şeyini yapacağız falan filan. Elini falan her şeyini. Önce kuyruğu var mıydı lan onun? Tamam, kuyruğu vardı diye düşünüyorum yani. Neyse. Haydi bakalım şöyle kuyruğu. Sonra e, ayağı yapmak için arkadaşlar birazcık e, bunu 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 nerede? Bunu getirelim. Bir de bunu getirelim. Tamam, güzel. Şöyle bunu şöyle yapalım. Kanka bir de birazcık şöyle yeşil olan renk var mı ya? Böyle yeni olan. Yeni olan dediğim ya direkt yeşil beton al kanka. Biz niye uğraşıyoruz böyle? Tamam, şöyle arkadaşlar dediğim gibi biz, biz kanka biz kısacası arkadaşlar iyi çizim yapan bir insanlarız yani kanka. Eee, cım cım cım. Tamam, bu ne? Tamam, bu galiba arkadaşlar bacağı gibi bir şey. Pençesi veya bir şey. Hatta şöyle yapalım ki daha iyi anlaşsın. Aynen. Bak bakalım anlaşılmayan var mı bir durum? Bence yok kanka. Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim. Şöyle gövdesini şey yapalım. Ee, işte böyle yerde duruyor arkadaşlar krokodil. Allah kobra gibi yapmayız da neyse. Hani ağzı dişi falan olacak. Onu da düşünmemiz lazım tabii ki. E, bunları ben daha sonra zaten e, değiştiririm arkadaşlar. Böyle birazcık arkadaşlar gövdesi şey olsun. Tamam, aynı şekilde bunu da yapacağız. Ama üç dakika kaldı. Bu şekilde buradan e, buradan yaptık. Nasıl yaptık? Sorun yok. İkisi de olur. E, yok yok. İkisi de olmaz kanka. E, farklı renklerde o kadar da değil yani kanka. E, o yüzden şöyle sonra da hadi bunu koyalım. E, bir de arkadaşlar e, bu şekilde koyulmuş gördüğünüz gibi. Bu da e, bu nasıl bir şey anasını satayım bilmiyorum hani. Sonuçta kazandık mı bir önceki maç? Kazandık. Bok olsaydı yani bok ol, olsa bile kazandık. Bir önceki maçta kimse adam akıllı bir şey çizemedi, bir şey yapamadı. Neyse haydi bakalım. Şöyle birazcık daha e, uzun uzun yapalım arkadaşlar. Birazcık daha vaktimiz var en azından.
Tat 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 tat. Güzel güzel, bayağı iyi bayağı iyi. Ee, tamam iyi iyi arkadaşlar, güzel şeyler yapılacaktır. Ben onu inanıyorum. Bak diyor ki eğer yanlış biri bir şey yaparsa falan filan. Kanka çakın diyor. Ben niye bağırıyorum? Neyse hayır yok. Tamam arkadaşlar şöyle hemen şöyle şöyle şöyle. Sonrasında ee, şöyle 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 tamam. Ee, kanka bunu böyle yap. Tamam bu, bu bambaşka bir şey oldu anasını satayım ya. Neyse. Tamam arkadaşlar sorun yok. Ee, ha tamam güzel. Timsah yapıyoruz gibi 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 bilmiyorum artık nasıl bir şey oldu bu. Ee, kanka bu da böyle arkadaşlar. Birazcık da şöyle önden şey yapalım. Ee, ağzı falan dişi falan olacağı için birazcık arkadaşlar arka gövdesi hızlı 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 hızlı. E, gözlerini falan yapmamız lazım kanka. O yüzden şöyle kanka şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi birazcık daha e, şey yapacağız. E, o yüzden e, bir de başka bir şeyler var mı onun bilmiyorum ama e, tamam sorun yok. Burada burada bir tane göz tamam mıdır? Tamam. E, şöyle güzel mi yaptık? İyi yaptık gibi gibi. Sonra kanka bunun da dişleri böyle sinsi olacak oğlum. Sinsi tamam. Bunu arkadaşlar birazcık şöyle şeyler desenler eklememiz lazım, haberiniz olsun. Tamam bu şekilde. Şimdi birazcık e, dişlerini yaptık, hallettik, her şeyini hallettik. Birazcık şöyle arkadaşlar dediğim gibi gövdeden e, şey yapmamız lazım. E, tamam. Şimdi C C C C C C C şöyle gel. E, bunları hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle e, halledeceğiz. Hani farklı renklerden, farklı şeylerden e, halledeceğiz. E, bunu şöyle, bunu şöyle, bunu şöyle, bunu şöyle, bunu şöyle. Kanka hani güzel timsah olacaktır. Az zamanımız kaldı, az zamanımız kaldı. Timsahın şöyle bir şapkası gibi bir şey vardı diye düşünüyorum artık. Bilmiyorum bu şey olmadı da. Neyse kanka hadi bunu da şöyle koyalım diyecektim. Yetişemedim. Güzel. Bu timsah mı başka bir şey mi? Bu ne? Aha adam yapmış ha. Adam iyi yapmış. Güzel yapmış da. Herkes nedense niye herkes meh diyor? Yani harbi çok iyi. Bayağı iyi arkadaşlar bu. Bayağı iyi. Niye e, işte şey. Oo like greed falan diyenler de var. Sıçtık yok. Yapamadık. Arkadaşlar kazanamadık. Evet bu da ne? Ee, bu da. Oğlum krokodil eli falan yok muydu kanka? Ben elini bile yaptım anasını satayım. Daha ne istiyorsunuz yani kanka? Bilmiyorum arkadaşlar benim yaptığım kötü mü iyi mi? Öncelikle arkadaşlar yorumlarda yazın. Hani ilk yaptığın e, kaçta veriyorsunuz falan filan. Kanka sen de mi? Herkese meh diyorum da arkadaşlar ne diyeyim yani. Kazanmamız için yapabileceğimiz en iyi şey bu zaten. Meh vermiş. E, bu da bilmiyorum artık ne verdiyse. E, bu rate mi vermiş? Yok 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 yok. Olmaz olmaz. Biz kazanırız hadi. Ben kendime inanıyorum. Evet benimki bu. Benimki bu kanka. Kanka mehin ananı avra. Kanka niye meh veriyoruz? Kanka bu olmaz ki kanka ya. Bak yarısından fazla meh vermişler. Allah belanızı versin var ya. Ya oğlum nasıl bir yavşaksınız siz ya. Nasıl bir ya ifşaksınız. Ben de hepinize meh vermezsem var ya. Bu ne oğlum? Çok bok gibi duruyor neyse. Bok mu? Çok iyiydi arkadaşlar. Ben e, birazcık e, unuttum nasıl yapıldığını. Neyse ben her şeyini yaptım yani. Niye?
Neyse tamam. Okey. Birazcık arkadaşlar demek ki e, bunu fazla oynarsak e, halledeceğiz arkadaşlar. Tamam. Güzel, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bu nasıl bir şey? Kanka dişleri böyle. Bunun şöyle. Bunun şöyle. Elleri nerede? Yok. Bacağı nerede? O da yok. Pençeleri o da yok. Olmaz, olur mu hiç? Olmaz. Ben de sana meh verdim. Neden herkes meh verdiyse artık bana. Ben al şunu. M. M kanka bu bambaşka bir şey anasını satayım. Ben size reportlarım. Yok. Reportlanacak bir şey yok. Aa, adam timsah yapmayı becerememiş. Burada bir şeyler yazmış. Ne? Arkadaşlar Arapça bir şey yazmış. S J D S J D S J D ne? Ne diyor oğlum? Neyse Arapça bir şeyler yazmış arkadaşlar. Ee, tamam neyse bu ne? Kanka sen de gitme. Al. Al. Bu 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 kimin sahibi? Al. Bak mehi kafana soktum bak. Al. Bu değilmiş lan. Bu onun sahibi değilmiş. Tamam sen de mi? Sen de mi? Sen de mi? Tamam bu kim? Bu M, M. Neden herkes M veriyor lan? Herkes M vermesi çok değişik bir şey ama. Herkes kazanmak istiyor arkadaşlar. Eğer böyle herkes M verirse birbirlerine kimse kazanamaz ki anasını satayım. Tamam bu da M, bu da M, bu da M. Tamam. Ee, böyle kazanacağız. Neyse hadi bunu da okey verirsek. Bunu da okey versek bir sorun. Yo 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 M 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 M. Aa, güzel güzel. Kim kazandı? Evet biz ilk üçte bile değiliz. Çok mükemmel. Çok iyi. Çok iyi. Biz ilk üçte bile değiliz arkadaşlar. Çok güzel. Biz kaçtayız? Skorum on altı yani. O kadar kötü. Siz düşünün arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer böyle bu tarz farklı içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Şimdi diyecek, şimdi diyorum. Sanki video yeni başlıyor. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.